5 yanlış, 5 doğru. Konumuz vajinal kuruluk. Siz de vajinanızın zaman içinde bu kadar kuruyacağını ve bunun hiçbir çaresi olmadığını düşünüyorsunuz. Hadi şimdi bu kurumuş çiçekleri bir kenara bırakalım ve vajinal kuruluk hakkında en sık düşülen 5 yanlış hakkında konuşalım. 1. Vajinal kuruluk sadece menopoz döneminde meydana gelir. Yanlış. Vajinal kuruluk, vajinayı besleyen ana hormon olan östrojenin ve DH, testosteron gibi hormonların azalmasıyla en sık menopoz döneminde meydana gelir. Evet, ama vajinal kuruluğun başka sebepleri de vardır. Vajinal kuruluk özellikle ağrılı ilişki zemininde meydana gelebilir. Doğumdan sonra meydana gelebilir, emzirme döneminde meydana gelebilir. Biliyorsunuz hiç sevmem sentetik hormon kullanımı, doğum kontrol haplarının kullanımına bağlı meydana gelebilir. Meydana gelsin ne olacak? Vajinal kuruluk ilişkide problem yaratacağı için, çünkü ıslanmayan bir vajen ilişkiye hazır değildir. İlişkide ağrı yapar, haz almayı etkiler ve uzun vadede cinsel disfonksiyonlara, cinsel isteksizliğe sebep olabilir. Unutmayalım. 2. Vajinal kuruluğun tek nedeni hormonal eksikliklerdir. Yanlış. Evet, dediğim gibi vajinal kuruluğun ana sebebi hormonal eksiklik olabilir. Ama şunu unutmayın ki kullanmadığınız bütün organlar bir süre sonra atrofiye gider. Yani eğer siz 3 ay boyunca yemek yemez, çiğnemez, yutmazsanız bir süre sonra sıvı bile yutamazsınız. Unutmayın ki vajina da içi boşluklu bir organdır ve eğer siz uzun süre ilişkiye girmez veya bir şekilde mastürbasyonla, dildoyla vajina için uyarmazsanız o zaman mekanik uyarı yokluğu nedeniyle de vajinal kuruluk ve vajina derisinde atrofi meydana gelebilir. 3. Vajinal kuruluğun tek çözümü kayganlaştırıcı kullanmaktır. Bize bir kayganlaştırıcı verdiler, bunu kullanın dediler. Yanlış. Bu aynı sürekli bir yerleri ağrıyan birisinin ağrı kesici kullanması gibidir ya da sürekli midesi yanan birisinin antiasit ilaçlar kullanması gibi ki biliyorsunuz bunlar ne kadar sakıncalı uzun vadede. Evet, kısa vadede çözüm olarak kayganlaştırıcı kullanılabilir ama neden ıslanması gereken bir organ ki bu sadece ıslanma değil, oranın hazırlanması, vajinanın, vulvanın hazırlanması, İlişki öncesinde ilişkide hissedilecek hazzı da artıran bir durumdur. Neden sürekli ilişkiyi ortada bırakıp kayganlaştırıcı kullanılsın ki? Bu gerçekten insanları çok büyük bir şeye sürüklüyor. Yani hep artık böyle mi devam edecek? Evet, geçici olarak kullanılabilir, destek olarak kullanılabilir ama bırakın çözümü bir tedavi değildir kayganlaştırıcı. Sadece geçici bir can simididir diyebiliriz geçici bir süre için. 4. Vajinal kuruluk tedavisinde sadece hormonlar kullanılır.
Yanlış. Evet, vajinal kuruluk tedavisinde özellikle vajinal östrojen ve bazen özel olarak hazırlanan vajinal DHA kremleri çok önemli role sahiptir. Hem vajina mukozasını da gençleştirebilir, canlandırabilir. Ancak takipçilerimin çok iyi bildiği gibi bizim elimizde müthiş şeyler var. Bunlardan bir tanesi lazer, diğeri PRP. Hele hele ikisini bir araya getirdiğinizde inanılmaz güzel, böyle kaymaklı kadayıf gibi <laughs> oluyor gerçekten. İkisi bir araya geldiğinde çok daha güzel bir etki ortaya çıkıyor. Peki ne yapıyor lazer, ne yapıyor PRP? Vajinal rejuvenasyon, yani vajinayı canlandırıyor. Ben şöyle anlatıyorum. Lazer, mahallede kavga var, yan mahalleden arkadaşları çağırıyorsunuz. Gelin burada bir olay var diye. Yani sınırlı bir inflamasyon oluşturuyoruz. Termal hasarla, ısı hasarıyla ve burada bir olay var diye damarlar gelmeye, ne durum var burada diye damarlar gelmeye başlıyor. Doku canlanıyor. Canlanan doku daha iyi kanlanıyor. Daha iyi kanlanan doku daha iyi uyarılıyor. Daha iyi uyarıya cevap veriyor. Daha iyi ıslanıyor. Aynı zamanda mukoza da yenilendiği için daha çok haz alıyor, daha çabuk orgazma ulaşıyor. Peki geldik 5. yanlışa. Madem böyle hocam bunları kullanıyoruz, o zaman vajinal kuruluk tedaviden sonra tekrarlar. Yanlış. Eğer siz vajinanızı bu tedaviden sonra yine uzun süre kullanmaz, unutursanız, adeta nadasa bırakırsanız, hele hele menopoz döneminde evet gerçekten tekrarlayabilir. Ancak zaten menopoz dönemi hastalarımıza verdiğimiz hormonal tedavilerle birlikte daha da önemlisi vajinayı aktif bir şekilde kullanıyorsanız, yani sık ilişkiye giriyorsanız, sık derken gözünüz korkmasın, yani herkesin sıklık derecesi farklıdır. Bir şekilde vajinayı aktif bir şekilde kullanıyorsanız vajina tekrar eski haline gelmez. Ayrıca bu yapılan tedaviler vajinanın ön tarafında komşu neresi var? İdrar yolları var, mesane var. Burayla ilgili problemlerin de hallolmasını sağlıyor. İşte sık idrara gitme, yetişememe, urgency, idrar yaparken yanma gibi menopozal genitoüriner sendrom dediğimiz semptomlarda da ciddi anlamda iyileşme sağlıyor. Unutmayın, vajinal kuruluk bir kader değildir ve çözümünde çok fazla seçeneğimiz var, teknolojik çözümler var. Artık teknoloji kadınlar için de bir şeyler yapıyor. Yeter ki bu alana yoğunlaşalım çünkü kimi zaman vajinal kuruluk kadınlarda durduğu anda bile bir yanmaya neden olabiliyor. Şimdi bu şikayeti yaşayabileceğini düşündüğünüz bütün arkadaşlarınıza yollayın ki vajinal kuruluğu olan kadın kalmasın. Şimdiden iyi bayramlar.